Kale savaşları oynuyoruz. Ve kardeşlerimle oynayacak. Kardeşim hangi takımdasın?
Sarı.
Ben yeşil. Aa, bizim kule gitmiş.
Bizim kuleye dalıyor.
Durun, alttan olmamasını. Hep sarı kuleye dalacağım.
Geliyorum. Ta ta ta.
Hep sarı kuleye dalacağız. Aa, no. Gidiyordum az. Bizim kuleye ne olmuş? Nasıl ya? Çok saçma.
Neyse akşam. Şu geliyorum.
Hayır. Benim tahta tahterevalli ne oldu ya?
Bakın.
Geliyor. Deli misiniz? Geliyor adam. Ulan. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben nasıl? Şaka. Şaka. Nasıl en üstte duruyor? Hemen duvar görürsün bazılarımız. Bu ne? No ne? Hiçbir şey demezsin.
Ne yapıyorum? Tam da senin aşağındaydım ben.
Ben de gördüm. Ne?
Senin aşağındaydı.
Şurada mıydı?
Evet, orada dedim. Orada Reconnet çıktı.
Oha.
Tam vuruyordum, Reconnet çıktı.
Düşman. Aa, şimdi de kırmızı dans. Ya ben atlayıp üst kat.
Kırmızı daha yakınmış.
<laughs> Kırmızı daha yakınmış. Ulan şu yolu çökerteceğim.
Ya bana abi internet bağlı.
Neden şu yolu çök? Hı? Allah, bir bakayım mı? Durun bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi mavi.
Abi Spiderman geçti. Bil bakalım hangi tık. Ya ne vuruyor? Ben bak aşağıya vurma, döverim.
<laughs>
Aha, burada bir çocuk ölmüş rahmetli.
Şu yollar kesilmiyor mu ya? Kesilsin şu yollar. <gasps> Yollar gitmiyor. Ve ben en alttayım şu an.
İnşallah düşersin.
Takımda kaç? Takım.
Yere düştüm.
Harbi takımda bu arada tek ben varım.
Ya
Bir daha denesin. Bu arada takımda kaç kişi var biliyor musun? 2 kişi. Birisi ben, birisi de şu çocuk.
bizde de iki kişi vardı.
Ya ekrana tam baktım. Böyle oynamak da ne bileyim değişik ya. Oynanmaz. FPS dediğim böyle oynanmaz. Ben FPS biliyorsam böyle oynanmaz. Kulaklarımın içi gözüküyor. Kulaklıklarımın içi de deri ha. <laughs> Ama hayvan derisinden.
Pamuk desene.
Abi! Kule gidecek.
Ya ben niye?
Checkpoint var mı? Ona göre atlayacağım ben.
Ya ben niye? Ya ben yukarı çıkmam lazım.
Ha, şunları kafadan çalışıyoruz bize.
Bari merdiven
Ay sarı takım resmen bir parçası gitti. Şunu alsana.
Nasıl?
Aha. Ben Spiderman olacağım.
Abi ben bunu nasıl yapacağım?
Neyi?
Nasıl
Bu yapılmaz ki.
çıkacağım?
Ha, şurada şuna bas. Spiderman olma yolundasın. Spiderman ol. Aa, kuleler devriliyor. Ha, bana göre kuleler devriliyormuş. Korktum ya. Aha, çok eğlenceli. Aa, Spiderman'ım ben lan.
Çekilin lan.
Checkpoint yoksa ben artık gittim ya varmışım. Shift Lock'ı açmam lazım. Shift Lock'ı. Loki Loki. Hangi Loki? Shift Loki. Nasıl oraya çıktınız siz? Aha, aha, çok saçma. Aha, çıktım. Yeah boy, yeah boy.
Aa!
No, no.
Adam. <laughs> Sen de mi düştün, ben de düştüm.
Ya bir de en altta. Video çekiyoruz abla.
Şimdi örümcek adam olma zamanı.
Spiderman mı oldun? Örümcek adam olmuş.
Ya bu devrilmiş mi?
Ya
Abi benim kalem ters mi, ben mi ters görüyorum?
sen terssin kardeş. Gel, gel. Aa, nasıl ya? Bu simetri kurallarına aykırı.
Evet ben ters. Kırım.
Çocuğa bak ya. Benim mi başım dönüyor? No, ben neden çıkamıyorum? Ha? Oğlum çok... Şu an nasıl duruyorsun?
Siz bakın.
Oha, birisi bana füze atıyor. Aa, arkamda. Ne atıyorsun lan? Sen hangi takımda? Oo, bana bu bacon atıyormuş.
Bacon'a döversin.
Aha gitti. Yok da çok fena ya. Bana ne? Sen hangi takım? Şu an mavi takıma geliyor.
Ne güzel.
Geldi. Sizin adam da bir tane füzeci var.
Ya oyunum don. Ya benim ekran dönmüyor.
De. Öf. Baga girmiş. No!
Abi.
Bu parça giderse bu arada biz de gideriz. Bana ateş ediyorlar. Bana garezi var ya bu oyunun. Hayır, bana ateş etme ya. <laughs> Ta ta ta.
Dovile'yi kim oynadı?
Hı?
Dovile'yi.
Ben oynamam.
Hop. Bakın sarı takımın işini bitirmeye gidiyorum. Şuraya. Aha! Direkt mi dönersin ya?
Ya ben niye her gün mavi takımda doğuruyorum?
<laughs> Sinirim bozuldu değil mi? Aha, çocuğun ayağı gitmiş, gazi olmuş çocuk.
Gazi mi?
Harbiden gazi olmuş.
Yere düştü.
Ya hak. Gaza gelemedim. Gaza gelemedim. Gaza neden gelemedim sizce? Yorumlara yazmayın. Abi sen mi vuruyorsun? Parçalayın lan yiyorsun.
Bana error çıkıp çıkıp duruyor.
Abi siz çok fenasınız.
Abi herhalde sen kendi başına çakacak.
Al.
Abi.
Aha tamam abicim. Ayağın gitti senin aya. Ana.
Abi biraz da gazete atma simülatörü çıkartmıyor.
Dur abim bir şey. Şunları bir kez çok eğlendim şu anda ben. No, no bana ateş ediyor no.
Roville'ye girdim. Roville'ye girdim.
Hacı şu an ölüm kalım meselesi. Şu mavileri grez olun garez. Dal lan mavileri. Dal lan mavileri.
Mavilere dalabilirsiniz. Ben yokum.
Sarılara dalacağım.
Gıcıklığına yapıyor.
Düşmediğim için çok mutluyum.
Gıcık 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 gıcıklığına yapıyor.
Şurada hemen durumlamıştım.
Gıcık gıcıklığına. Orada bir şeyler var.
Aa, ben bombayı.
Abi şu boncuklar ne işe yarıyor?
Boncuk. Hah. Top. Top gibi adamım. Öl, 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 öl. Yeah! Gitti kuleler.
Unutmayın bu oyun hala.
Aha. Ne oldu? Bug mı bu? Hayır. No. Abi yine de iki kişi güzel dayandık. Gel vs atalım. <laughs> Kendisini patlatıyor çılgın ya. Gel mayın vs atalım. Böyle oynanmaz FPS arkadaşı. FPS kurallarına ay üçlü üçlü top atıyor. Gel. Sonsuzluğu bulduk.
Nasıl?
Canım sıkıldı. Başka bir oyuna gerek durmuyor.
Anladı.
Hepinize merhaba. Ah yine bir. Arkadaşlar şimdi bize şey soruyorlar. Ne yapmak isterdim? Helikopter uçurmak mı? Yolcu uçar. Helikopter uçurmak tabii. Uçurmak.
Yeah, Ragdoll. Ah. Kaç like varmış oyunun? 31.340. Kardeşime ne oldu? Ne diyor? Abi ben jailbreak mi derim? Prison Life mı derim? Aha, bu çok kararsız. Bunu seçemem ben, kusura bakma.
Abi nasıl yap? Ha, kalıyor. Ben bu elma
Bunu bırak ya. Ben çık.
Neredesin?
Dur.
Senin yüzünden ne oldu?
Sonsuza kadar yasaklanmak mı, tüm Robux'unu kaybetsin?
Şu
Ben vallahi tüm Robux'unu kaybetmek derim çünkü artık yavaş yavaş ben <laughs> Zümra kardeşimin önünde gelsene kardeşim.
geliyorum. Benim yüzüm niye böyle?
Dur şimdi ne?
Şimdi bana soru soracaklar.
Sultan tercih eder ki timsah mı timsahlar mı?
Timsahlar.
Tabii timsah. Bence timsah. Sen de timsahlara git de. Birimiz bir yere giderse birimiz yanlış yere seç.
Aa,
<gasps> Yanlış seçenler gidiyor mu? Lol.
fena.
Ben or not diyorum.
Fena acıdı.
Sen Dolaydı.
Ben hayır, onu güzel.
Bence or not daha mantıklı.
Onat ne ki?
Ah. Ah! Abi or not daha mantıklı değil mi? <laughs>
Nasıl düşüyor?
Ne? Mis Arsenal oynamak mı?
Yaktı.
Phantom. Tabii ki de Arsenal abi. Arsenal adamdır.
Harbiden.
Arsenal adamdır.
Arsenal'ı ben pek sevmiyorum. Ama
Arsenal.
Arsenal.
İşte bu Arsenal gücü.
Hadi bay bay. Geçeyim mi?
Arsenal gücü. Dur. Aha, kafam kırıldı burada. Aha. Kim geçiyor?
Neredesin?
Ben geçeceğim ben. Ben.
Ne?
Ben.
Susma. Susma.
Hayır. Neydi ki soru, ben görüyorum. İki tane sus var. Robi tercih eder ki Farella, Monella, Fare, Fin.
Jump.
O ne ya? John Pitti. Sen de şeyi seç.
Birimiz mavi seçsin, birimiz kırmızı.
Tamam.
No.
Ben düş.
Değişik değişik şeyler diyorlar. Ben o kadar da okul bitirmedim.
Ya bana abi ben bir tane daha giriyorum.
Asla ben
Beni bekler misin? Volt
3'te ben ya 3'te derim yani, ben ne bileyim kötü bir insan değil. Baksana şu tip nasıl kötü olur. Şey, burada şeytan yüzü.
girdim.
Siz belki bir
Ben kırmızıyı seçiyorum, sen maviyi seç.
oktopus mu şarkı mı? Yani şarkı bence kesilemez ama neyse.
Bekirli.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben de gelirse çok güzel bir şey soracağım. Yehehe. Bugün bir tane geleceğim. Videoyu belki keserim. Ne diyorsunuz ki? Hiçbir şey anlamadım. Ben diyeceğim ki çok güzel. Bu ne? Soru sormuş. Neymiş çok. Ya sporcuyla tanışmak da isterim. Mesela Ronaldo'yla mı tanışmak isterdin? Ya da başka bir sporcuyla mı? Ya da Messi'yle mi? Ya da başka bir rapçiyle mi?
Abi ilk önce ben oynayayım.
Rapçiler de çok. Aa, sporcular nasıl değil ya? Sen de oyna. Ah, ölmedim. Ölmedim. Yıkılmadım. Hadi şimdi sen oyna. Şimdi biraz durduralım. Bir şey olunca devam edelim. Yeter. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda pro kardeşler mi? Hani pro kardeşler deyin lan.
Birisi sıfır kardeşler.
Aferin lan Bacon. La yanlış mı yapmışım? Neyse arkadaşlar, en azından gösteririm nasıl bir şey olmalı.